Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi Aralık haftasında Koç burcu ve yükseleni Koç arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu hafta gökyüzü neler söylüyor? Önce onu bir inceleyelim, sonra burcumuz nasıl etkilenecek ona bakalım. Ve bu hafta ayın yirmisinde Güneş Yay burcunda bulunan Güneş'le Kova burcunda bulunan Jüpiter arasında bir sekstil açı var. Yine ayın yirmisinde Merkür'le Uranüs arasında, Oğlak'taki Merkür'le Boğa'daki Uranüs arasında bir üçgen açı var. yirmi dördünde maalesef ki hani bu yıl çok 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 yaşadık. İşte geri retrosunda yaşadığımız, yılbaşında yaşadığımız ve yılın sonunda tekrar yaşadığımız bir Satürn-Uranüs karesi var. Tehlikeli bir karedir. Ondan bahsedeceğiz ve yirmi beş Aralık'ta yine bir Plüto-Venüs kavuşumu devam ediyor ama bu kavuşum bu sefer Venüs'ün retro durumlarıyla kendini gösterecek. Peki bu bize neler anlatıyor? Şimdi öncelikli olarak yirmi Aralık'taki Güneş ile Jüpiter arasındaki sekstil açıdan bahsedelim. Şimdi Güneş Yay burcunda, Güneş bizim bilinçli kimliğimiz, kendimizi parlattığımız, görünür hale bıraktığımız, daha ön planda olduğumuz, karakterimizi ortaya koyabildiğimiz durumları, aynı zamanda baba ya da otorite figürlerinden bahseder. E, Yay burcundaki Güneş böyle e, inançlarda, hayatın içerisinde daha farklı kültürleri öğrenmek, hayatımızla ilgili yeni şeyler keşfetmek, böyle hayattan daha keyif alacağınız bir zamana tekabül ediyor. Büyük ve önemli kişilerden alabileceğiniz yardım, maddi ve manevi yardımlardan bahsediyor. Ee, akademik kariyer, yurt dışı ile alakalı konularda ya da ticaretle ilgili, uluslararası ticaretle ilgili ya da medyayı kullanma konusunda ya da kendi hayatınızdaki ida-, ilahi adaleti yakalama konusunda daha iyimser, daha pozitif ve e, içinde bulunduğumuz durumda yeni şeyler keşfederek o konularda uzmanlaşmayı gösteriyor. E, Jüpiter'de Kova'da farklılığımızın bize değer kattığı, şansımızı arttırdığımız zamanlardan e, bahsediyor. Yeni fikirler oluşturabiliriz, yeni davranışlar geliştirebiliriz. Sürprizle gelen fırsatları değerlendirme konusunda bize fırsatlar getiriyor. Beklediğim, beklentilerimizi biraz daha farklılaşma, çünkü Kova farklı bir bakış açısı oluşturur. Değişim Aslında sabit bir burçtur ama hani burada bir isyankar, Uranüs'ten kaynaklı bir isyankarlık, bir aykırılık, bir marjinallik, farklı bir boyut katma anlamına gelir. Ve Kova bilgidir. O bilgiyi toplayacak, e, hayatımızla ilgili önemli konularda bilgiyi toplayacak bir süreci gösterir. Peki ikisinin e, üçgeni, yani ikisi arasındaki bu sekstil açı dediğimiz e, dost açısı, arkadaş açısı bize ne getiriyor? Bir kere cesaret, güven ve şans etkili bir e, açı bu. İnsanlar daha meraklarını ön plana koyabileceği, daha zeki, zekalarını daha ön plana koyabileceği ve hayatlarında yeni felsefeler, yeni oluşumlar, yeni düşünceler keşfedeceği ve yeteneklerinin daha farkında ol-, oldukları bir özgüven durumu gelişecek. Rutin işlerden biraz sıkılıp farklılaşma ihtiyacımız söz konusu olacak ve kendimizi ifade etme ihtiyacımız biraz daha ön planda olacak. Ee, bu dönemde aslında açık söyleyeyim size, bu kavuşumda kişinin özgüveni, kendisiyle barışma süreci için inanılmaz güzel bir etkidir ve mutluluk içinde doğru zaman, doğru düşünceleri geliştirmek, doğru hamleler yapabilmek için de yeni keşifler peşinde koşturacağız. Kendinize karşı ve bu hayata karşı biraz daha hoşgörülü olduğunuz bir süreçten de bahseder bize, bilginiz olsun. Ve Merkür, Oğlak'taki Merkür'le Uranüs arasında bir üçgen açı olacak ayın yirmisinde yine. Şimdi Merkür Oğlak Burcu'nda şöyle bir durumu var. Merkür iletişim, haberleşme, ticaret, yakın çevre, kardeşlerimiz ve zihnimizi nasıl kullandığımızla ilgilidir. E, Oğlak Burcu ise daha gerçekçi, realist, sabırlı, uzun soluklar planla, e, uzun soluklu planlar peşinde koşturan, krizler karşısında yılmadan, soğukkanlı ve mesafeli duruşuyla öncü bir burçtur. E, Merkür Oğlak'ta bir kere gerçekçi fikirler, iletişimde ciddi, mesafeli, yazılı ve sözlü diyalogların hani bir işin resmiyete döküleceği ya da sorumlulukların çok ciddi şekilde algılanacağı bir süreci. Düşüncelerin yalnız burada Satürn etkisinden kaynaklı. Çünkü oğlanı, oğlan yöneticisi Satürn biraz kalıpları ve sınırları çizmeyi sever. Düşüncelerin katı ve dar kalıpları sınırlı, sınır ve kuralların olduğu, çok böyle eğlenmekten öte çalışkan bir tutum sergiler. Mali konular, alım satım, emlak işleri, ekonomi, ticaret ve toplum önündeki prestij ve statü önem verilen konular arasına geliyor bu süreçte. Güvenirlilik, sıkı kurallar, sorumluluk hissi, zihinsel, zihnini hedefine odaklamak, plan, program dahilinde belirlediği hedefe yönelik girişimlerde bulunup Sabırlı, sağlam ve emin adımlarla yol alarak başladığı işi bitirme isteği Merkür Oğlak'ın ana temasıdır. Merkür iletişim ve konuşmakla ilgili olduğu için Oğlak'tayken kuralcı, katı ve geri adım atmayan diyaloglara neden olabileceğinden dolayı birazcık ihtiyatlı olmamız gerekiyor. Çünkü inatçı tavırları, özellikle fikirlerinde inatçı bir tavır, tavrı ortaya koyacaktır. E peki şimdi e, Merkür Oğlak'ta bunları ifade ediyor. Peki transitteki Uranüs Boğa'dayken e, kişinin gelecek birkaç senesinde, yani çünkü uzun süredir e, Boğa burcunda ve Uranüs ve uzun sürede kalacak. Şimdi değer sisteminin ve yaşamdaki önceliklerin değişeceğini görül, e, öngörülüyor. Çünkü daha az materyalist onlam, e, olunması anlamına gelen ikinci evde, yani Boğa'nın doğal evi olan ikinci ev, para konusunda beklenmedik gelişmeler, inişler ve çıkışlarla ilgili bulunur. Hesapta olmayan kazançlar ve hesapta olmayan harcamalar ortaya konur. Para kazanma, para kazanmak için alışılmadık yollara başvurulması ve alışılmadık işler yapım, yapılması, alternatif kazanç yollarına başvurulması olasıdır. Şimdi boğa para demektir aslında, sahip olma demektir ve materyale, yani maddeye dair bir güvenlik anlayışı içerisindedir. En paracı burç diyebiliriz çünkü ikinci evin yöneticisidir. Orada da sahip olma, özdeğer, parayla ilgili konular vardır. Şimdi para kazanmak konusunda farklı yollar izlenebilir. Radikal çözümlere başvurulabilir. Günün alışılmadık saatlerinde çalışarak para kazanmak, daha çok özgürlük vaat eden ancak geliri düzensiz olan işler yine bu transit etkilerinde görünür. Çünkü Uranüs aykırı olandır, marjinal olandır. Bir anda şok eden değişmeler getirebilir hayatınıza. Bu dönemde bilhassa teknoloji, bilgisayarlar ve bilim alanında faaliyet gösterenler için avantajlı bir konumdur açıkçası. Şimdi Uranüs Boğa'dan geçerken sahip olunan değerli malların kazalara ve kayıplara karşı sigortalanması önemlidir. Çünkü Uranüs'ün ne yapacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. Aniden bir şey alabilir ya da bir şeyi satabilirsiniz yine. Aynı zamanda Uranüs Boğa'dan geçerken eskiden değer verdiğiniz sistem ve para kazanma yöntemlerini işe yaramadığını, artık bunların gelişmesi gerektiğini ve bir değişime ihtiyacınız olduğunu hissedersiniz. Bu yüzden tümünün güncellenmesi gerekir. Ve eğer tek bir gelire bel bağlıyorsanız artık konfor alanınızdan, çünkü boğa böyle sahip olduklarını korumak, oradaki o güvenlik alanını korumak için çok çaba harcar. O alandan çıkarak yeni alanlar keşfetmeniz sizin için önemlidir.
Şimdi Uranüs ve Merkür arasındaki bu üçgen açı bize, yani bu açıya verilebilecek en sağlıklı cevap bakış açısını değiştirmektir aslında. Yani bu etki altında muazzam hızda yeni bilgiler zihne akabilir. Uranüs olayları daha önce hiç düşünülmeyen, hiç aklınıza gelmeyen bir perspektiften görme becerisi bahşeder. Yani bu sayede bu etkinin çok olumlu bir kullanımı aslında hayatınızda yeni şeyleri keşfetmek, yeni fırsatları oluşturmaktır. Günlük hayatta ya da kendi iş hayatınızda da var olanla problemlere daha farklı, daha marjinal, daha sıra dışı, daha orijinal çözümler getirebilirsiniz. Bütün bunlar tüm yeniliklere açık olmakla aslında alakalıdır ve siz bunlara e, fırsat verirseniz Merkür'ün de ifade ettiği gibi dünyayı algılamak için inşa edilen hani zihninizi kullanma şeklinizi e, Uranüs zaten bir üst versiyona ya da bir güncellemeye maruz bırakarak size yeni fırsatlar getirecektir. Bu kimi zaman bir var olan fikirlerin ve inançların tamamen yıkılmasıyla alakalı e, bir yöntem geliştirirken kimi zaman da küçük yani e, güncellemelerle görülmeyeni, fark edemediğiniz, artık fark etmeniz gereken olanı da ön plana çıkarır. Neticede bu açının sağlıklı kullanımı artık hayatınıza yepyeni bir bakış açısı geliştirmek, orijinal, yenilikçi, parlak fikirler üretmekle alakalıdır. Ve bu psikolojik süreçten gelişiminiz için olumlu istifade etmek istiyorsanız artık yeniliklere ve farklılıklara izin vermenizle de alakalı olacak. Çünkü Merkür artık hani Oğlak'ta daha realist, daha gerçekçi şeyler getirecek. E, Boğa'daki Uranüs'te para kazanma şeklinde artık bir farklılaşma getirecek. İkisinin birleşiminden olumlu bir sonuç çıkarmak için de bu yeniliğe, bu e, farklılaşmaya da izin vermeniz gerekecek. Ama burada inatçı davranırsanız, işte Oğlağın o handikapıyla yürürseniz, o güvenlik alanınızdan çıkmak istemezseniz de iyice dağıl- dağılabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve burada e, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bir de Satürn-Uranüs karesi. Daha önce de yaşadık. Yılbaşında, yılın ortasında, yılın sonunda tekrar göründü. E, ve bu e, yirmi dört Aralık'ta tekrar böyle bir kare içerisinde kalacak. Şimdi Satürn Kova'da içinde bulunduğumuz zorlukları aşmak için artık farklı bir bilgiye dayanan yöntemleri geliştirmek zorunda olduğumuz, değişik bir mantıkla zorlukların üstesinden gelebilecek sorumluluğu aldığımız ve yoğun bir şekilde çalışmamız gereken bir durumu gösterir. Daha sosyal hareket ettiğimiz, yani daha böyle dar kalıplarda değil de kovanın getirdiği o geniş perspektiften bulunduğunuz toplumla ilgili konuları ön plana çıkarmakla alakalı olduğunu görebiliyoruz. E zaten ikisi arasındaki kare açı bize daha öncesinde çok büyük zorluklar getirmişti. Şimdi biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, Yani resmen bir boks ringi gibi görünüyor. Bir yerde irade, sorumluluk olarak Satürn yer alırken e, diğer tarafta da yenilikçi, isyankar, bağımsız, aykırı, anarşist, marjinal Uranüs arasında birbirine meydan okuyan iki boksör gibi duruyor. E zaten kare açı zorlayıcı, çatışmacı olduğu kadar gizli sırların açığa çıktığı bir patlama enerjisine de sahiptir. Kişiler bu etkiye maruz kalarak benliğinde bir gerçek potansiyeli ortaya çıkartarak hani süper kahraman gibi, bir hero gibi dönüşecek güce sahip olacak. Çünkü kare açılar, mücadele açıları her zaman için yeni bir şeyi ortaya koyar. Çünkü orada bir kazanç ya da kayıp vardır. Zaten hani bir kova çağına doğru adım adım ilerlerken onun etkilerini bu yıl başında gördük biliyorsunuz. iki bin yirmide artık kovaya geçen Satürn, Jüpiter hani burada bize yeni yeni ufak ufak şeyler yapıyor. Bir kere Satürn burada korkularla baş etmeyi öğreterek hani kendi yaşamımızda yeni bir sürdürülebilecek olan yeni bir başlangıcı oluşturacak. E, Uranüs Boğa'da da konfor alanı, hani bildiğiniz gibi Boğa bir konfor alanı, güvenlik alanı, değişime götürerek hani kendi sahip olduğumuz değerler ya da ekonomiye bakış açımızda bir değişim sağlayacak. E, Satürn kararlılığı ve dayanıklılığı ile yolunu hani ilerletmeye çalışırken Uranüs de yeniliği ve ani çalışmaların, ani değişikliklerin hani bir çatışması gibi görünecek. Aslında ikisi de hatalı ve aksak yürüyen sistemimizi bir şekilde değiştirmek, bir şekilde geliştirmek ve iyileştirmek çabasında olacak. Satürn ağır ve emin adımlarla ilerlemek istiyor. Her ihtimali ölçüp, tartıp, bulunduğunuz, daha böyle alışık olduğunuz geleneksel bilindik yöntemlerle çözüme gitmeyi seviyor. E, ama Uranüs'ün işte kaybedecek vakti yok. Anında gelir, bam diye vurup bir anda yıkar geçer, bir anda değiştirir, bir anda fırsat getirir. Hani o beklemez ya da sabretmez, haldır uldur işine geçer. E şimdi şöyle bir şey de var. Yani e, evet, Kova'nın yöneticisi e, Satürn'dür ama modern yöneticisi de Uranüs'tür. Aslında ikisi de aynı burca hizmet eden bu iki gezegendir. Ama buradaki çatışma var olan muhafazakar tavırla yenilikçi tavrın çatışması. Yani bir değişim arzusu getirmek istiyor bize ve bu değişim arzusunu artık yapman gerektiğini söylüyor. Satürn'ün o inatçı hani e, tavrından kurtulup yenilik, yeniliğe şans vermesiyle alakalı bir durum. E, buna birazcık dikkat etmek istiyor. Ve kare açısının çatışmasını incelediğimizde Uranüs gezegeninin finale daha yakın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü yani yenilik kazanacak. Satürn-Uranüs karesi hayatın içerisinde yer alan her konuya doğru dokunuş yaparak bir uyanış sağlamaya çalışıyor.
Bu çok önemli bir şey. Yani e, bugüne kadar hep aynı standart gelişiminizde, hayatınızda, yaşadığınız zorluklarda çözümsüzlüklerden kurtularak çözüm üretmek için fırsat getirecek. Ama işte burada gelenekçi tavırla yenilikçi tavır çatışacak. Yani yeni bir işe başlamak, yeni bir eve geçmek, yeni bir şehre gidip sudan çıkmış balık gibi hissedebilirsiniz. Ama oraya uyum sağlarsanız orada mutluluğu yakalarsınız. Ama sağlayamazsanız kendi geleneklerinize, kendi kurallarınıza bugüne kadar hani yaşadığınız standartları değiştirmemek için çaba harcarsanız da çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalırsınız. Haberiniz olsun. Buna dikkat edelim. Ve yirmi beş Aralık'ta yeni bir Plüto-Venüs retrosu var. Peki bu bize ne getirecek? Hani iki hafta bahsetmiştim zaten Plüto-Venüs kavuşumundan ama bu sefer retro da var. Şimdi burada ikili ilişkileri sorgulama dönemine geçiyoruz. Zaten ve Plüto-Venüs'ü bir dönüşüm, dönüştürme çabası var. Bir e, sevgi anlayışınızı, özdeğer anlayışınızı, şefkat, merhamet anlayışınızı bir dönüştürecek aslında burada. Uyumlanma enerjinizde bir dönüşüm getirirken Retro'da diyor ki arkadaş bak, geçmiş ikili ilişkilerine, aşka, hayata sen geçmişte neler sağladın, neler getirdin, hataların neydi, hani satır aralarında neler vardı, senin bugüne kadar fark edemediğin neleri getiriyor. Sen bunları tekrar bir özümse bakalım. Ya da aşktan vazgeçtiysen bak aşk için doğru zaman tekrar geliyor bu aşk diye. Evet, burada Venüs zaten sizi bir geçmişle yüzleşmenizi sağlayıp bir dönüşüm enerjisi, bir farkındalık enerjisi oluşturacak aslında. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey var. İlişkilerimizde, var olan ilişkilerimizde de kin, intikam, hırs, arzuların, güdüsel arzuların ön plana çıktığı durumları ya da bu kavramlara bağlanıp oraya tutunarak bu ilişkiyi dönüştürmeye çalışırsak en büyük hatayı yaparız ve en büyük zararı da kendimiz görürüz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir kere sıyrılacağız. Uyumlanmanın, barışı sağlamanın, kendimize ve hayata olan sevgimizi, ilişkimize olan sevgimizi iyileştirici özelliklerini nasıl ortaya koyabiliriz? Karşınızdaki insanı en iyi tanıyan siz olduğunuz için bunu nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Aslında bunun peşinde koşacağız arkadaşlar. Bunu başarabilirsek, evet, o zaman önümüzde kimse duramayacak, haberiniz olsun. Ama yok, işte dediğim gibi o kine, o hırsa, o intikama, o böyle kendi güdüsel, içgüdüsel arzularımıza tutunup karşımızdakini manipüle etmeye çalışırsak burada zarar gören de biz olacağız, bilginiz olsun. Evet, bu hafta gökyüzü bunları anlattı bize. Bakalım burçlarımıza olan etkileri neler? Hadi şimdi sırayla onlardan bahsedelim.
Ve yükselen koçlar. Ayın yirmisindeki Güneş Jüpiter arasındaki sekstil açıyı dokuz on bir evinizden alacaksınız. dokuzuncu ev hayal, e, ilahi adalet, düşünce sisteminin değişmesi, yeni şeyler keşfetmek, uzmanlaşmak, hak, hukuk, adalet konularıyla alakalıdır. Büyük ticaretle alakalıdır, medya sektörüyle alakalıdır. on birinci evde bir kariyerden gelen kazanç, hayaller, idealler, kulüpler, dernekler, daha toplumsal boyutta büyük düşünebilmeyi gösterir. Bu ikisi arasındaki açı bize diyor ki bir, kendi uzmanlaşma alanlarınızda, hayatınızla ilgili, hayallerinizle ilgili, ideallerinizle ve kazançlarınızla ilgili şanslı bir nokta, şanslı bir günde olacağımızı ve yeni fikirler geliştirip ya da hayallerimize ulaşmak adına bize otorite figürlerinden, çok sevdiğiniz sosyal çevrenizdeki insanlardan bir destek alabileceğinizi, yeni fikirler, yeni gelişimler gösterebileceğinizi ya da medya sektöründe bir şey yapmak istiyorsanız, yabancı ülkelerle alakalı bir şeyler yapmak istiyorsanız yeni bir fırsatın e, geleceğini, etrafınızdaki insanlara daha hoşgörülü bakacağınız bir süreci anlatıyor bize. Merkür'le e, Uranüs arasındaki on iki aksında biri kariyer ve hedeflerdir onuncu ev, ikinci evde para kazanma sisteminizdir. Demek ki e, artık kazançlarınızı, hedeflerinize ulaşma şeklini ya da e, kariyeriniz için daha görünür olmak adına yeni çözümler oluşturacaksınız. Yeni iş fırsatları getirir burası bize. Yeni e, böyle bugüne kadar e, yaptığınız planlarla alakalı olarak ya da kazançlarınızla ilgili umulmadık fırsatların gelebileceğini, fakat burada işte Uranüs'ün ne yapacağı belli olmadığı için önemli bir para kazancı ya da kaybı da getirebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Artık bir değişime ayak uydurmanız ama Merkür de Oğlak Burcu'nda olduğu için artık oluşturduğunuz bu değişim, yeni gelişen duruma daha sorumluluk sahibi olacağınız, daha uzun soluklu planlar gerçekleştireceğiniz ve onları inatçı bir şekilde hayata döndüreceğinizi söylüyor. Ve yirmi dört Aralık'taki Satürn ile Uranüs arasındaki bir kare açı on bir ile ikinci ev arasında gerçekleşecek. Demek ki bakın ikinci ev paraydı, özdeğer algısıydı. on birinci ev hayaller, işte, e, idealler, gelir, kazanç, toplumsal e, derneklerdi, sosyal çevrenizde. Burada dikkat edilmesi gereken nokta var. Satürn orada on birinci ev, işte benim hayalim bu, idealim bu, yapmam gerekenler bu, ulaşmaya çalıştığım noktalar bu, kazancımı şu şekilde tutmalıyım, sosyal çevreme dikkat etmeliyim, bunları korumalıyım gibi geleneksel bir tavır sergilerken Uranüs sana yeni fırsat getirdiğinde bu ikisi arasında bir çatışma olacak ve bu haftaki harcamalarınıza, özellikle ayın yirmi dördündeki harcamalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bir e, umulmadık, hani bir anda çıkacak olan harcamalar ya da işte Dernekler, kulüpler ya da bulunduğunuz çevredeki insanlar, sosyal çevrenizde bir para alışverişi ama bu para alışverişi sizi zorlayacak bir para alışverişi gerçekleştiriyor. Bunu da çok dikkat etmemiz gerekiyor, haberiniz olsun. Ve yirmi beş Aralık'ta Venüs Retro onuncu evinizde Plüto ile kavuşuyor. Burada, burada da bir retro var. İşte sevginin gezegeni olan Venüs, dönüşümün gezegeni olan Plüto ile bir kavuşum yapıyor. Sevgide bir dönüşüm gösterecek ve ayrıca aşkta güç savaşlarına da ifade ediyor. Sevgi paylaşımında daha manipülatif, daha kontrolcü hareketler gösterebiliriz. Ve gezegenlerin bulunduğu Oğlak Burcu bu dönüştürücü zıtlaşmaları yaşandığı psikolojik bir süreci de gösterecek bize. Buna dikkat edelim. Hani hedeflerimiz var, kariyerimiz var. İşte bulunduğumuz hedef neyse, kariyerimiz neyse, hani burada e, hedefe doğru giderken hani bu süreci, bu belirttiğimiz şeylerde sevgi anlayışında, uyum anlayışında bir dönüştürücü şey getirecek. Burada kıskançlıklar, gaddar, gaddarlıklar, kin, intikam gibi karanlık hislere eğer ki kapılırsak burada bağ, bağ kurmaktan kaçıp daha güç savaşlarına, hani kariyerinizde daha bir güç savaşlarına, daha bir böyle e, nasıl diyeyim, yoğun, derin, bilinç dışı duygular daha ön plana geçebilir ve bu bize çok fazla zarar verilebilir. Aslında bu açıya en verilecek sağlıklı cevap o cesareti, o dönüşüm cesaretini gösterebilmek. Hani güçlü, size yardımcı olacak otorite figürleriniz, çünkü orası otorite figürleriniz sizden daha üstte olan müdürleriniz, patronunuz ya da çok önemsediğiniz insanların desteğini alıp kontrolcü ve güç takıntısından sıyrılıp gerçeği bulabilmek. Hedeflerinizde uyumsuz olan noktaların satır aralarını okuyup daha farkındalık oluşturup kendi hayatınızda daha güçlü bir duruma gelmek için Plüton'un desteğini alın. Uyumlanma, kazanma, şans ve fırsatlar gezegeni olan Venüs'ü işte o retro sürecinde eksiklerinizi tamamlayarak daha önemli bir hale getirebilirsiniz. Hayatınızdaki kariyeriniz, hedefleriniz neyse, aşk olur, iş olur, para olur, neyse artık bunu hani kendinize acımak ve üzülmek yerine o dönüştürücü gücün etkisini kullanarak yeni fırsatlar geliştirin. Hele haritanızda bir de güzel bir etki yaratıyorsa bu, hiç korkmayın, yürüyün, gidin.
Evet, gökyüzü bunları anlattı sevgili koçlar. Peki benim güneş burcum koç. Ben koç burcuyum diyen arkadaşlar neler yaşıyor? Bir kere yalnızlara bakalım öncelikli olarak. Yalnızlara baktığımızda bir kendinizin geçmişinize dönüp bir şeylere çözüm üretmek için bir keşif yapacağınızı söylüyor. Artık hayatınızdaki pişmanlıklardan, diretmeklerden ya da geçmişte uzakta kalmış sizden ilişkilerinizi sorgulayıp artık yeni bir sayfa, yalnızlığınızın keyfini almak gibi bir durumunuz olacak çarşambaya kadar. Aslında hani yeni bir aşk için bayağı umutsuz olduğunuz bir süreci yaşıyorsunuz ya da hoşlandığınız biri vardır ama hiç umudunuz yoktur. Biraz platonik davranıyorsunuzdur ama hafta sonuna doğru bu artık bir değişim gerçekleştirip pazar günü yeni bir aşka, hoşlandığınız ama kendinizi ifade edemediğiniz biri varsa bununla ilgili çok güzel bir sürece geçebilirsiniz, haberiniz olsun. Yalan rüzgarı, mutsuz aşklara baktığımızda evet, pazartesi üçüncü şahısların etkisi ya da bu ilişkide bir türlü adalet yargılama sürecini tamamlanmamış, eksik kalan, iletişim kuramadığınız veya da sürekli didiştiğiniz konular neyse pazartesi, salı ve çarşamba günü bunların üzerine duracaksınız ve artık bu ilişkide kurban edilmesi gereken o sorunlar mı? Bu ilişkinin kendisi mi? Artık neyi kurban etmen gerekiyorsa sen bunu kurban edecek noktaya geliyorsun Perşembe günü. Ve Cuma gününe baktığımda daha huzurlu, daha denge kurabildiğin, daha başarı figürlerinin ön plana çıktığı bir süreci tamamlayacaksın. Ve aslında burada kendi ruhunu tamir edeceksin. Kendi ruhunda kutsal olan şeyin, ilişkin mi kendin mi? Bunun farkına varacaksın bu hafta ve hafta sonu özellikle pazar günü bir seçim yapacaksın. Bu ilişkinin gücünü kabul edip sessiz mi kalmalıyım yoksa gerçekten ben artık hani kendi yoluma mı bakmalıyım? Böyle bir seçimle karşı karşıya geliyorsun arkadaşlar. Ve karşı tarafla, çünkü bir ilişki iki kişiyle yaşanır. Sen artık kendi tarafından bakıp kendi gerçeğini bulup artık karşı tarafa bunu aktaracaksın. O insan da gerçekten sana değer veriyorsa ve seni kaybetmekten korkuyorsa bir birleşme var. Ama aynı inatlaşmayı sürdürüyorsa da hadi bay bay, artık bitmesi gereken bu hafta net olarak bitecek, haberiniz olsun. Para ve aş-, e, iş durumlarına baktığımızda evet, pazartesi bazı sıkıntılar var ama siz bu sıkıntıların üstesinden gelmek için bir haber bekliyorsanız bu haberin gelişi var ve çok önemli bir karar var. Ve salı gününe baktığımızda evet, işinizle ilgili ya da bir para durumuyla ilgili bir gelişim, bir yol haritası belirleme ya da yeni bir fırsatın çıkmak gibi güzel bir durumu var. Siz bunda çok heyecan yapacaksınız ancak bazı yanlış anlaşılmalar ya da arkanızdan çevrilen işler bu durumla ilgili işiniz ve kariyerinizle ilgili bazı sıkıntılar getirebilir arkadaşlar. Biraz buna dikkat edin.
Özellikle arkanızdan çevrilen durumlar bu hafta ya da bir ticaretle uğraşıyorsan e, işinle alakalı şikayette olabilir ya da bir anlaşma peşindeysen rakip firma arkadan işler çevirebilir ya da bir arkadaşından, ailenden para desteği görmeye çalışıyorsan burada hani birazcık güven kaybı ya da sessiz kalarak kendini daha pasifize edeceğin bir hafta sonuna doğru getiriyor. Ama hayır, burada aklını, fikrini ve uzmanlık noktası, uzman olduğun konuları, satışta mı başarılısın, analitik zeka mı yüksek, neyse senin iş yerindeki gücün, bunu kullanarak bunun üstesinden gelmen gerektiği konusunda çok net uyarıyor bizi. Bilginiz olsun. Aile ve dostlarla olan ilişkinizde bir inatlaşmadan bu hafta uzak durun. Ee, üçüncü şahıslar, yani annenle aran bozuktur, kardeşin ortalığı karıştırıyordur, babanla sıkıntın vardır, kuzenin ortalığı karıştırıyordur gibi ya da bir para mevzusu vardır. Bununla ilgili artık inatlaşmaktan öte bir uyumlanma sürecine girin. Ama e, bu inatlaşmanın faydasını görmeyeceğiniz bir hafta görünüyor. Çünkü hataya meyilli seçimlerden ibaret. Yani burada yapacağın seçimler aileyle olan ya da dostlarınla olan ilişkini çok etkileyecek. Ve yapacağın seçime çok dikkat et. Çünkü burada karşı tarafın kontrolcü tavrı seni bayağı yoracak. Alttan alman gereken süreçleri sana yaşatacak gibi duruyor. Ve sağlığımıza baktığımızda baş bölgesi, baş ağrıları, ta, yani ense ağrıları, ondan sonra bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor, bilginiz olsun. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.